Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on iki Ağustos haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yayınlanan haliyle ilk sırada Öncü marka domates salçası bin altı yüz elli gramlık yüz lira. Tat markasından da mayonez beş yüz elli gramlık şişeler kırk sekiz lira. Tat'tan acı ya da tatlı seçenekleriyle ketçaplar altı yüz elli gramlık yirmi altı lira. Pınar ya da Torku markalarından da yarım yağlı süt çeşitleri bir litre her biri on dokuz elli. Bozbey'i tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri üç yüz elli gramlık seçenekler altmış dört elli. Algida Bon Cremo çeşitleri var, bin dört yüz mililitrelik kutular yirmi sekiz lira. Dalan'dan da banyo sabunu çeşitleri dörtlü dörtlü seçenekler kırk beş lira. Eti Finger bisküvi dokuz yüz gramlık poşet kırk iki elli. Knorr'dan da harç çeşitleri olacak. Pane, köfte, mangal harcı çeşitleri ne alırsan on beş lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı var. beş yüz gramlık kutu kırk dört lira. Yöremce'den de iri kuru fasulye bir kiloluk poşetler otuz sekiz lira. Mistral'dan perforeli kağıt havlu bir kiloluk paketler elli dokuz lira. Coca-Cola, Fanta ya da Coca-Cola Zero çeşitleri var. üç yüz otuz mililitrelik seçenekler on üç elli. Namet'ten hindi füme olacak yüz on gramlık on yedi yetmiş beş. Pınar'dan da lezzet keyfi hindi füme var. Bu da yüz elli gramlık, fiyatı da yirmi dört elli. Yayla'dan haşlanmış nohut ya da fasulye yedi yüz gramlık seçenekler on sekiz yetmiş beş. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Baş tacından da dana döner var. iki yüz elli gramlık kutu altmış iki yetmiş beş. Eti, lifalif, yulaf ezmesi çeşitleri olacak. üç yüz elli gramlık, beş yüz gramlık seçenekler yirmi dört lira. Çerezya çiğ badem içi yüz elli gramlık otuz iki elli. Keyfe'den sütlü menengiç kahvesi var. yüz elli gramlık poşet yirmi lira. Eti burçak bisküvi üç tane yüz otuz bir gramlık yirmi iki elli. Evet arkadaşlar, ilk yayınlanan haliyle bu şekilde on lira üstü ürünler şimdilik yok. Eğer eklenirse cuma akşamları ya da cumartesi sabahları paylaşıyorum videoyu sizlerle, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.